Hepinize merhaba, bizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz arkadaşlar. Size önce tanıtayım. Biliyorsunuzdur. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben serisini yapmadım arkadaşlar. Nereden başladım falan demeyin. Ya oyunu indirmek istiyorsanız Play Store'ya girip direkt PKXD yazın, hemen çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sizinle modu tanıtmaya çalışacağım ve sizinle bir gün sizin için hileli indireceğim oyunu. Böyle size yeni gelen kıyafetleri göstereceğim. Kedi kıyafetlerini göstereceğim ama şu an hileli değiliz. Kedimin istediğini yapıyorum şöyle. Şu an hileli modda değiliz. Ama Happy Mod'dan hileli indireceğim. Yani sizinle beraber hileli oynayacağız. Size mod tanıtımı yapacağım o zaman. Arkadaşlar mod değil. Sadece böyle Noel Baba modu indirmiş oyunun yapımcısı. Noel Baba hani yılbaşı geliyor ya arkadaşlar. Yani tüm oyunlara yılbaşı şey gelmiş zaten. Yılbaşı gelmeden adamlar indirmişler. Şu yarışı bilenler varsa arkadaşlar, yapabilenler varsa söylesin lütfen. Ben asla yapamadım. Şimdi deneyeceğim. Süresi çok az çünkü arkadaşlar yani. Baksana karakter hiç takılmayacağım. Karakter koşmuyor ki o kadar hızlı. Bakın süre bitti. Biz ne yapacağız? Yani böyle bir şey kabul edilmiyor bakın. O kadar saniye var ya. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Yani böyle olmaz. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi ah. Size mod tanıtımı yapayım. Böyle benim kıyafetim böyle. Şimdilik bu az tanıtım yapacağım yani. Yeni yüzler hiç gelmemiş yüz. Şöyle göstereyim size. Saç olarak bir dakika arkadaşlar. Ay arkadaşlar kusura bakmayın. Az önce bir şey oldu. Neyse size göstereyim yeni gelen. Burada saçta da hiçbir şey gelmemiş. Kıyafette tabi gelmiş bakın. Bu gelmiş. Sonra bu gelmiş.
Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bunun ikincisi de var. Birisi kız, birisi erkek. Bu gelmiş. Bu da gelmiş. Bu da gelmiş. Bu da gelmiş. Pardon, bu gelmemiş. Bu başka bir modda gelmiş arkadaşlar. Sonra bu da başka bir mod. Yok arkadaşlar, bu yeni pet modları petiniz için geçerli yani. Şöyle. Başka Noel Baba için yok. Şunları da göstereyim. Bunlar da yeni şöyle. Bunlar zaten vardı. Biliyorsunuz ki bizim bildiğimiz şeyler. Öncelikle ben kendi kıyafetimi tekrar alayım. Bu gelmiş, benim şu an ayağımda olan gelmiş. Sonra bu gelmiş. Bu gelmiş Noel Baba için. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Sonra bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Arkadaşlar bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Ay bu gelmiş. Bu da gelmiş. Hatta buraya bu da. Yok, bu gelmemiş. Yani bu da gelmiş, bu da gelmiş, bu da gelmiş. Bu da gelmiş, bu da gelmiş, bu da gelmiş, bu da gelmiş, bu da gelmiş. Bu gelmiş, bu gelmemiş. Bu gelmiş. Başka yok bildiğiniz. Bunlar da bizim bildiğimiz şeylerimiz. Öyle işte. Bizim bildiğimiz tişörtlerimiz bunlar. Kıyafetlerimiz. Sonra şapka. Bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Pardon, bu vardı. Bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Bu gelmiş, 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 bu gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş ha. Sonra bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş zaten. Bu kadar yani. Bu olarak bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmişti zaten.
Tamam, bu kadar. Buraya da geçelim. Sonra eldiven bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Sonra bu gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Bu gelmiş, bu gelmiş. Yok, bu gelmemiş, bu vardı. Bunlar vardı. Geçelim o yüzden. Başka yeni göremiyorum. Bir de bu var. Başka yok. Bunu da geçelim. Sonra ayakkabı olarak bu gelmiş, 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 bu gelmiş. Sonra bu gelmiş, sonra bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmemiş. Başka yok. Bunlar da bizim bildiğimiz işte. Ben kendi ayakkabımı alayım tekrar. Bakın. Dur abi, ben bunu alacağım. Şunu çıkar. Satın alacağım bunu. Böyle arkadaşlar. Yarısında siz bakarsınız artık. Göstereyim. Bitti. Yani eldivenleri gösterdik, ayakkabı gösterdik. Gözlüklere geçtik şimdi. Bu gelmiş yeni. Başka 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 başka. Başka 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 yok. Başka yok arkadaşlar, bu var. Sonra bakalım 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 bakalım. Gelmemiş şey olarak. Bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmemiş. Bu vardı zaten. Sonra arkadaşlar başka yok. Bunları çıkartalım. Bu kadardı arkadaşlar mod tanıtımı. Bir dahaki sefer gerçekten size modu hileli haliyle tanıtacağım. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.